Kal sen oğlum. Kal.
Komutanım. Komutanım iyi misin?
Senin bu nazar boncuğu işe yaramadı galiba Doğan.
Deme öyle be komutanım. Yani affedersin ama deme öyle komutanım. Zaten komutanım kolumuz kanadımız kırık. Ya kurban olayım deme öyle komutanım ya.
Ağlama sen, ağlama. Mehmetçik ağlamasın. Ağlayacak biri var. O benim, ben. Bu pano da sizin değil. Keşke benim fotoğrafım olsaydı.
Özel Kuvvetler Komutanı bir general sırf kendi beceriksizliği yüzünden birçok askerinin ölümüne yol açar ve buna dayanamayarak intihar eder. Çok acıklı. Vah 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 vah. General Ahmet Kutalmış.
Kızım ne arıyorsun burada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.